Diyarbakır'ın Ergani ilçesindeyiz. Bu ilçede Türk yazılımcılar ses ve video dosyalarını metne çevirecek bir program geliştirdiler. Bu program Türkiye'de ilk olma özelliğine sahip, dünyada da muadilinin bulunmadığı belirtiliyor. Bu program dünya genelinde yüz on dokuz tane dili destekliyor.
Milli ve yerli bir zekayla bunu geliştirerek Türkiye'de kurumsal çözümlere katkıda bulunmak üzere bir çalışma geliştirdik. Bu çalışmamızda hemen hemen dünyada yüz on dokuz dili destekleyebilecek özelliği, programın özelliği var. Program ses dosyalarını ve video dosyalarını dört adımda e, metne çevirerek istediğimiz sonuçlara götürür. Kullanıcı dostu bir program. Microsoft yıllarca bu program üzerinde çalışmasına rağmen herkesin görebildiği gibi yüzde otuz kırk bir hata payıyla ancak böyle bir başarı ortaya koyabildi. Ama bizim insanımızın yaptığı çalışmalar sonucunda milli zekamızla bunu yüzde ikilik bir hata payıyla çok rahat bir şekilde üretmeyi başardık. Bu da gösteriyor ki azim, çalışma, gayret, analitik bir kafayla birçok şey başarılabilir. Bunu yerli bir zekayla geliştirdik. Dolayısıyla bu program gelecekte dünya pazarında belki yer edinebilecek teknolojik özelliğe sahip. Bulut özelliği var programın. yüz on dokuz dili destekler ve minimum hatayla programları metne çevirebilecek, negatif unsurları da bertaraf edebilecek bir özelliği var programın. Dolayısıyla biz bu programla ülkemize, vatanımıza, milletimize, insanımıza, kurumsal çözümlere bir katkıda bulunabildiğimize inanıyoruz. Yani yirmi yirmi beş yıl bilişim sektöründe, yazılım sektöründe iştigal eden, faaliyet gösteren bir firma olarak programın algoritmasını düşündük. Ülkemizin sektörel ve kurumsal çözümlerine nasıl bir katkı bulun-, katkıda bulunabiliriz? Bunu arkadaşlarımızla bir zeka egzersizi neticesinde Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde yıllarca faaliyet gösterdiğimiz Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve diğer kurumsal çözümlerde verdiğimiz hizmetlerin bize verdiği tecrübeye dayanarak böyle e, sektörleri araştırırken bu sektörde bir boşluğun olduğunu fark ettik e, ve bu konuda e, algoritmalarını oluşturarak e, bu programı hayata geçirmeyi başardık.
Programı yazarken e, sadece bölgemize, coğrafyamıza hitap edebilecek bir algoritma oluşturmadık. Bütün dünyaya hitap edebilecek, ülkemizi dünyaya tanıtabilecek, kurumsal çözümlerde beşeriyetin, insanlığın faydasına olabilecek bir çalışma içerisine girdik ve bu programın ileride fuarlarda tanıtabileceğimiz şekilde altyapısını şu anda oluşturduk. Ee, ülkemizi yurt dışında e, bilişim alanında e, kurumsal çözümlere hitap edebilecek, bir açığı doldurabilecek bir özelliğe sahip e, bir niteliği var. Bunu da inşallah ülke olarak, insan olarak yurt dışında e, milli değerlerimiz içerisinde bahsedebileceğimiz bir e, yapıda, bir e, algoritmada e, yapmaya çalışacağız. E, Allah'ın izniyle başarmayı düşünüyoruz. E, zaten e, bir insan bir işe azmetmişse o işin yüzde ellisini başarmış demektir. Geri kalanı için biraz gayret etmesi gerekiyor. Biz de buna inanarak yola çıktık. İnşallah başaracağız diye düşünüyoruz. Programı üç yıllık bir Ar G E çalışmamız sonucunda mühendislerimiz tarafından tasarlanan, sesi yüzde yüze yakın başarı oranıyla yazıya çeviren ses tanıma yazılımıdır. İnternetin olduğu her yerde yazılıma dosya yükleme özelliği vardır. İnternetin olduğu her yerde kurum veya kullanıcı çalışmalarına erişim özelliğine sahiptir. Yazılım dosyalarının transkripsiyonu otomatik başlatacak şekilde tasarlanmıştır. Sisteme yüklenen dosyaların adı, boyutu, yükleme tarihi, durumu bilgilerini göstermektedir. Kaydettiğimiz dosyayı bilgisayarımıza yükledikten sonra bunu programa aktarıyoruz. Programa buradan isim verin diyor programa. İsim diyor, örnek dosya. Dosya seç. Buradan dosya seçten masa üstüne kaydettiğimiz şu dosyalardan bu dosyayı alıyoruz. Hmm, bu dosyayı alıyoruz. İsim verin. Ergani dosyası olarak kaydettik. Çevir diyoruz. Bakın dosyamızı şu anda buraya atıyor. Durum bölümünden dosyayı şu anda programımıza aktarıyor. Ses dosyamızı programa aktardık. Ondan sonra göster diyoruz. Göster. Şu anda dosyamız bu. Bu dosyada isterseniz buradan buraya basıp şu butona basıp dinleyebiliriz. Aa, dışa aktar diyor, diyoruz. Ondan sonraki adımda dışa aktar diyoruz. Buradan dosya tipi seçin diyor. Ya P D F ya da Word dosyası olarak dışa aktar diyoruz.
Dışa aktardıktan sonra bakın dosyamız burada Word dosyasına çevrilmiş bir şekilde karşımıza. Düzenlemeyi etkinleştir diyoruz. Etkinleştirdikten sonra Word dosyası olarak karşımızda, bunu masa üstüne kaydedip ilgili birimlerimize web üzerinden aktarabiliriz, gönderebiliriz.